Bugün 39 ilçe başkanımız, Büyükşehir Belediye Başkanımız ve 14 ilçe belediye başkanımızla İstanbul'un pandemi, yokluk, yoksulluk sorunlarını konuşmak üzere bir araya gelmişken 98. yaşını kutladığımız Türkiye Cumhuriyeti ile aynı yaşta olan kurucu partimiz Cumhuriyet Halk Partisi'nin yöneticileri olarak milyonlarca vatandaşımızın ortak duygularını dile getireceğiz. Yokluk ve yoksullukla ve aynı zamanda pandemiyle boğuşurken ne yazık ki dün Genel Başkanımız Kılıçdaroğlu'na varlığını neye borçlu olduğunu çok iyi bildiğimiz, ismini dahi anmaya tenezzül etmeyeceğimiz bir cezaevi müdavimi tarafından ağır ifadeler kullanılmış, ölüm tehditleri yapılmıştır. Bu fütursuz cesaret gösterisi ülkedeki yönetim boşluğunun, devlet otoritesi eksikliğinin, kısacası bitmiş bir iktidarın mafya yapılanmasından medet ummasından başka bir şey değildir. Talimatlı tetikçiler durumdan vazife dahi çıkaramazlar. Onların kulağına fısıldanır. O nedenle sözlerimizin muhatabı kuşkusuz Cumhuriyet Halk Partisi çınarının altında esamesi bile okunmayacak küçükler değildir. Burada sözlerimizin muhatabı Türkiye'yi 90'lı yıllarda olduğu gibi siyaset, mafya, ticaret ekseninde yönetmek isteyen iktidarsızlardır. Kimse yaşamaktan zevk aldığı karanlık dehlizlere ülkeyi taşımasın, taşıyamazlar da. Ne güçleri ne de nefesleri yeter. Türkiye Cumhuriyeti ikinci yüzyılına safralarından arınmış bir şekilde girmeye hazırdır. Cumhuriyet Halk Partisi de Cumhuriyetimizin kuruluşundan bugüne bunun kıymetini ruhunda yaşayan milyonlarca vatansever de sizlere haddinizi bildirir. Değişim ve reform diyenlerin biraz ama birazcık samimiyeti varsa bu fütursuza gerekli işlemlerin yapılması yönünde harekete geçmeleri gerekir, hatta geçmiş olmaları lazımdı.